Herkese Hipno'dan selam arkadaşlar, ben Kemalettin. Bugün sizlerle birlikte BOUNCEMASTERS adındaki oyunla karşınızdayım. Videoyu beğenirse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi bir oyunumuza başlayalım. Oyunun amacı şöyle bir tane gorilimiz oluyor ve penguen aşağıdan atlayınca onu vurarak ileri götürmeye çalışıyoruz. Ne kadar ileri giderse o kadar iyi bizim için. Şu an gidiyor penguen. Evet. Ee, bu arada şöyle bir tane ekrana bir kez tıklayınca pengueni yere vuruyor. Ve öyle de daha hızlı gidebiliyorsunuz sekerek. Ee, şu an biz bayağı gittik. Evet, şimdi bin beş yüz paramız var. Biraz devam edelim ve para kazanalım. Şu an rekorumuz iki bin. Allah, keşke basmasaydım be. Şimdi çok az yaptık. Rekorum iki bin. Şimdi o rekoru geçmeye çalışacağız. Şöyle upgrade yapalım. Evet, upgrade'ledik. Zınk diye bir koyalım şimdi. Oğlum o tavuğa dönüştü lan. Tavuk. Allah, yine yetişemedik ki. Olmadı. Şimdi geçeceğiz hadi. Bu sefer geçeceğiz. Kesin geçeceğiz. Ha, bakın şu an geçti. <laughs> Ee, zınk diye bir koyalım ve ve gidebileceğiz mi? Kendisi de sekebiliyor böyle. Dokunmayalım bakalım. Allah, keşke bassaydım. Dokunmayalım. O rekoru rekoru geçtik. Ama şeye yetişemedik ya. Ama yine de rekorumuzu geçtik. bin iki yüz bin mi? iki bin iki yüz elli yaptık. Ee, şimdi şöyle ana menüye gelelim. bin sekiz yüz paramız olmuş. Bir kez daha upgrade yapalım. Bu neymiş sandık? Kesin reklamlıdır. Biz ooo bir vurduk uzayda. Penguen uzaya. Allah, yine yetişemedik be. Bu sefer alacağız kesin. Kesin alacağız bu sefer. Ben an şimdi anladım bakın. Yine uzaya gönderdim. Her zaman olduğu gibi. Zı Lan lan üstünden sek. Yeni rekor yaptık mı? Evet, geçtik. Çıplak penguenimizle. Şimdi bir kez daha gidelim. Bu sefer yine rekor kıracağız. Geçen sefer tıklamadığım için oldu. Ya biraz biraz daha gitsen olmaz mıydı be penguen? Birazcık daha be.
Bu arada P U B G ve benzeri oyunların da gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeniz yeterli. Beğenirseniz P U B G, e, ne bileyim Brawl Stars falan gelir. Ay, sandığa dokunamadık. Acaba ne olurdu lan sandığa dokunsak? Ay, inşallah bir daha gelir de şimdi dokunuruz sandığa. Ne olursa olsun ben sandığa dokunmak istiyorum. Ha, burada bir penguen var. Selam penguen. Evet. Bu arada bu oyun e, Play Store'da trendlere girmiş. Onun için oynuyorum. Ve çok beğendim. O on yedi tane elmasımız oldu. Yanlış yerde bastım. Şimdi rekor yapacağız. Bakın. Rekor geliyor. Evet, söyleyeceğim şimdi rekorumuzu. Evet, size söylemiştim rekor yapacağımızı. Zınk. Zınk. Rekor yapamadık. Yanlış yerde tıkladım ekrana. Bu arada hala oyunu anlamayan yoktur bence. Oo, şu an güzel vurduk galiba. Ekranda ne şeyler çıkmaya başladı. iki x combo. Niye tıkladım? bin dokuz yüz oldu. Şu an rekorumuz kaç? iki bin iki yüz altmıştı galiba. Yanlış bastım. Evet. Oğlum hep aynı şeyler geliyor ekrana. Bu da uzaya gidip duruyor. Zınk. Zınk. Rekorumuzu geçtik mi? Evet. Rekoru geçtik ama şu e, Yunus Yunus ne lan? Fok balığımızı şey yapamadık. Üstüne sekemedik fok balığı. Hadi fok balığı beni zıplat. Oo, penguenden zıpladık bu sefer. Fok balığı yok burada. Yo, burada fok balığı yok ki, nasıl gidelim? Amazing. Ve bayağı da paramız olmuş, ben hiç bakmadım. sekiz bin, e, yedi bin olacak şimdi. Dokunmasak. Evet. Hadi. Ya yine alamadık sandığı. Yine sandığı alamadık. Şimdi upgrade yapalım. bin, e, yedi bin altı yüz paramız var ve upgrade'de daha da yapabiliyoruz. Ve yirmi üç tane de el... Oha. O evet, uzayda geziyoruz. Of, direkt rekoru kırdık. Direkt. Zınk. Zınk. Hadi fok balığı. Ne oldu lan?
Tamam. E, ne oldu şimdi? Şu an rekorum... Allah, gidemedik. Şu an rekorumuz üç bin beş yüz. Ve bayağı da para kazandık şu an. Upgrade yapamıyoruz ama yine de. Zınk diye bir daha uzaya gönderelim. Artık hep uzaya mı gidecek lan bu? Al, ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım ben. Bir kez daha upgrade yaptık. Bu arada upgrade yapınca gorilimiz dep yapıyor. Zınk diye bir daha vuralım. Yine uzaya gitti. Çıplak penguen. Bak. Ne oldu? Hop sekelim. Bir kez kendi sekmişti. Gittik. Gitmemişiz. Hiçbir şey yok buralarda da. Bir tane fok koyar insan ya. Ve rekorumuz dört bin dokuz yüze kadar direkt yükseldi. Geçen iki bini zar zor yapıyorduk. Ve şimdi bir kez daha zınk cool. Yine uzaya gitti ama şu yuvarlak gezegenin üstüne çıkamadı. Evet, sekti. Bir tane daha, bir tane daha. Niye vurdum ki? İnsan kaçtı ama. Şunlar ne? Aa, böyle upgrade'ler de varmış. Ee, onu yapsak mı? Bu neymiş? Max speed. Bu düşmeyle ilgili. Bu da zıplamayla ilgili galiba. Ben şunu almak istiyorum ya. Biz hep aynı yerde şey yapıyormuşuz. Upgrade. Ve şu an paramız bitti mi? Evet. Bunu da reklam. Zınk diye bir daha koyalım. Rekoru geçebileceğiz mi? Hayır, bu sefer kesin geçemeyeceğiz. Çünkü ben gö- yanlış yere tıkladım. Evet, şimdi bir kez daha zınk diye bir daha koyalım. Ya abi şu uzay mekiği mi? O ne lan? Gezegenin üstüne nasıl çıkacağız? Ben anlamış değilim. Evet, şunu yükseltelim. Max speed. O güzel şeye benziyor. Hızımızı yükseltir. Zınk diye bir daha koyalım. Amazing dedi yine. Ve uf, yok ettik. Tıklamama gerek yok şu an. Ne yap? Ne oluyor lan? Bırak lan beni. Şero. Zıplama. Ee, bu ne basalım ya? Ne olduğunu anlamadım ama olsun. Not bad. Kötü değil. Ve iniyoruz. İniş yap. Zınk. Zınk.
Kayarak mı geçtik anlamadım. Oğlum bu hep bizi yakalıyor, Allah Allah. Yine bu ne oluyor? Fly Master. Bu da zıplama ilgili. Bunu yapalım. Aa. Bunu gidelim. Zunk diye bir daha koyalım. Ama da fok da koymuyor ki ya. Bana fok balığı verin. Fok balığı. Ee, şu şeyi nerede harcayabiliyoruz? Bunu açsak mı? Deneyelim. Hadi. yirmi tane elması ben ne yapacağım? Reklam. Elmas ne işe yarıyor? Hala anlamış değilim. Zunk. Ya oğlum şunun üstüne çıkart artık bize. Ha, fok balığı var en azından bu sefer. Zunk. Şu an niye tıklamadım ki? Evet. Bunları bunu upgrade yapalım. Şuna da hep reklam geliyor ya. Denk geliyor. sekiz level, beş level, altı level. Şu an hepsini on level yapmak istiyorum. Bu sefer güzel vuramadık. Oğlum hani ona şey yapınca daha yukarı gönderiyordu. Hani bana niye yalan söylediniz? Oğlum şu üçte kaldı ya. Bu neymiş? Hah, boş verek. Bu ne? Ha, burada kullanabiliyormuşuz. Ee, şu an altmış dokuz tane elmasımız var. altmış dokuz elması ne yapabiliriz? Şu an bir tane kürek mi alsak? Ya da kürek de değil. Kürekle zınk diye vururuz. Kürek aldık. Hadi bak şimdi kürekle. Aa, yine çıplak oldu. Oo, bu sefer üstüne çıktık. İşte bu. Hep bunu yapmak iste... O ne? Aa. Öyle çekebiliyormuşuz. Zoom. Şimdi gittik. Gitmedik. Şimdi gittik. Burada bir şey yapamazdım. Çünkü fok balığı... Ay, yumurta mı düştü lan? Yumurta. Ben bunu da... Şu an hangisine basmam gerekiyor anlamadım. Yeah, amazing. Artık bunun hep üzerine çıkabiliyor.
Şimdi sıradaki hedefimiz şu mor olan bir tane gezegenin üstüne çıkmak. Ve ben şu sandığı hiç alamıyorum. Şunu yükselttik. Bu kaç? Bu beşte kalmış. Bu üçte. Keşke onu bassaydım. Bir daha vurduk. Ama bu sefer üstüne çıkamadık. Fok balığı. Fok balığı gel buraya. Oğlum fok balığı ver lan bana. Oğlum. Şu an bayağı ileri gittik. Şuna bakalım. Ha, buna da hep reklam denk geliyor. Ouch. Ya. Hadi gidelim. Yuvarlanalım. Oo, yukarı sekti. Oh my god. Fok balığı. Hadi yetiş. Ada. Bir daha. Adam. Bir daha. Bir daha. Yetişemedik. Şu hala reklam. Evet, dance time. Zunk ya, bir daha koyalım ve bundan sonra bir kez birkaç kez daha vuralım, sonra videonun sonuna gelelim. Şu an yine bizi yakaladı. Onlar niye buzun içinde birden kırılıyor onu anlamadım ben. Şu altı. Şu altıyı basalım biz. Şu an bayağı geliştik gibi geliyor bana. Ve amazing bir daha. Bir daha gidelim ve bu bizim son vuruşumuz olsun. Son vuruşta bakalım neler yapabileceğiz. Zınk. Şu top alalım. Zınk. Hadi geçersin. Allah be. Rekoru kırdık mı? Hayır, rekoru yetişemedik gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videodan, e, bu oyundan daha çok video çekmemi istiyorsanız bu videoyu beğenin. Eğer P U B G falan da istiyorsanız Brawl Stars, e, yorumlara yazabilirsiniz. Şu an şunu upgrade yapalım. Diğer videoda eğer isterseniz daha da ileri gideriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.